on Ağustos günü Adana'dan yola çıktım.
Hı hı. Hı hı.
Şehir şehir gezip kök hücre ve organ bağışı kampanyaları yapıyorum.
Evet hocam.
Ardından hastanelerde e, lösemi hastası çocukları ziyaret edip e, oyuncak dağıtıyorum. Bisikletimin arkasında oyuncaklar var.
Çok güzel. Evet hocam.
E, hem onların hayatını kurtarmak hem de onları mutlu edebilme adına e, bir umut yolculuğundayız.
Hı hı. Evet. İnşallah.
E, Aydın'a geldim rota kapsamında.
Evet.
E, bir de Aydın'da geçen yıl e, bir hastaya karaciğerimi vermiştim. Aydın'da yaşıyor hasta.
Öyle mi? Ne güzel.
E, bakın sağlıklıyım. Bir iki rahatsızlıklar oluyor o yol yorgunluğu haricinde.
Evet.
O da normal, hepimizin başına geldiği gibi. Sağlıklı bir şekilde pedal çevirmeye devam ediyorum. Sizler de bir lösemi hastası bir çocuğun hayatını kurtarabilirsiniz. Yapacağınız ilk adım Kızılay kan alma noktasına giderek üç tüp kan örneği vermekle ilk adım atabilirsiniz.
Evet.
Yapılan analizlerde uyumlu bir hasta var ise kan verme yöntemiyle bir çocuğun hayatını kurtarabilirsiniz. Sadece elli miligram kan hücresi alınıyor ve nihayetinde lösemi hastası bir çocuk hayata tutunuyor. Sizin sağlığınızı ve hayatınızı olumsuz yönde hiçbir şey etkilemiyor.
Peki sizin geçmişe dönük ben bir şeyler e, basında takip etmiştim.
Ha, evet.
E, peki o olaydan sonradır hani e, Allah rahmet eylesin.
Ya şöyle, e, iki bin on üç yılında beynimdeki tümör sebebiyle altı yaşındaki oğlumu kaybettim, Ali Utku'yu.
Evet.
E, bir bunalım dönemi yaşadım. Çok kötü bunalımlar yaşadım. Hayata bağlanmak için, bağlanmak için de oğlumu, oğluma yapamayacaklarımı başka çocuklara yapmaya karar verdim. E, lösemi hastası çocuklar, organ nakli bekleyenler, yetim çocuklar, evsizler, e, şiddete maruz kalmış kadınlar, e, bunlarla ilgili de sosyal sorumluluk çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Yani e, gerçek anlamda yardıma ihtiyacı olan tüm alanda e, faaliyetlerdeyiz.
Süper.
E, güzel yürekli dostlarımızın destekleriyle birlikte e, onların yanındayız. O hem onlara destek olmak, hem onlara umut olmak, hem de e, hastaların, nakil bekleyen hastaların hayatını kurtarmak için e, bir mücadeleye giriştik.
Aynı mı şey firma?
E, keşke oğlum yaşasaydı ama e, maalesef hayatta değil.
Allah rahmet eylesin.
O e, hayatta olduğu dönemde iyilikler yapardı. E, evladıma yakışan bir baba olmak için onun yapmış olduğu iyilikleri ondan sonra da sürdürmeye devam ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam ilginize.
Başınız tekrar sağ olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, insanlarımız inşallah görür bu şekilde yardım etmeye, bu yani derneğinize, derneklere daha doğrusu.
Ya biz diyoruz ki gidin e, kan örneği verin. Biz insanlardan maddi bir şey beklemiyoruz. E, verecekseniz maddi anlamda oyuncak verin. Bizim oyuncağa ihtiyacımız var.
Evet. <laughs> Evet.
E, her şeyden önce de gidin Kızılay'a lösemi hastası için donör olun diyoruz. E, finansal anlamda bir beklentimiz yok. Amacımız sadece hayat kurtarmak.
Çok teşekkür ederim.
E, izleyenler de e, en kısa zamanda lösemi hastası bir çocuğun hayatını kurtarmak için ilk adımı atacağını umut ediyorum, düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben de.